Yalnız bunları topraklı tarımla kıyasladığımız zaman çok çok
Düşük maliyette ve düşük
evet, düşük
Evet efendim.
olumsuz yönler
dozda, olumsuz yönleri düşük dozda
Evet, evet, evet. Evet, evet.
olarak
elbette ki var.
Yani bunlar olumsuzluk olmakla beraber topraklı tarımın yanında çok çok büyük gözükecek olumsuzluklar değil.
değerlendirilebilir.
Ama en büyük olumsuzluk veya en büyük kötü tarafı dediğimiz gibi teknik bilgi ve yetişmiş eleman istemesi.
Şimdi teknik bilgi ve yetişmiş eleman demişken o zaman Ziraat Mühendisleri Odası'na soralım. Siz bu konuda ne yapacaksınız?
Evet.
Yani bir çalışmanız, bir eğitim programınız, yeni yetişecek, okullarda yetişecek ziraat mühendislerinin bu yönde eğitim alması için bir çabanız olacak mı? Girişiminiz olacak mı?
Şimdi maalesef ülkemizin bir hali hazırda topraksız tarım politikası yok. Şu anda topraksız tarım örtü altı yetiştiriciliği içinde değerlendiriliyor. Örtü altı yetiştiricilik için devlet nasıl bir destek, teşvik veriyorsa topraksız tarımda onlardan faydalanıyor. Üniversitelerimizde mutlaka vardır. Çünkü çok fazla sayıda üniversitemiz var. Bunlarda topraksız tarım konusunda çalışma yapan değerli bilim adamlarımız mutlaka vardır ve bilgilerini sunmaktadırlar. Oda ve Tarım Bakanlığı olarak, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı olarak bu konuda çok fazla bir faaliyet olduğunu ben duymadım şu ana kadar, söyleyemeyiz.
Söyleyemeyiz ama inşallah bundan sonra bu konudaki bilinçlenme çalışmalarına bakanlık öncülüğünde
Evet.
İnşallah, inşallah.
başlayabilir Ziraat Mühendisleri Odası da. Evet, kısa bir aradan sonra topraksız tarım üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, topraksız tarımın faydalarını konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi topraksız tarımla ilgili dünyada hangi ülkelerde bu teknoloji daha yaygın hale geldi? Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Ben isterseniz
Hı hı.
biraz önce bahsettiğimiz gibi bu uygulama Kuzey Avrupa ülkelerinde başlamış ve oralarda gelişmiştir.
Hı hı.
Bugün de öne çıkan ülkeler İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlı ülkeler başta olmak üzere İngiltere, Büyük Britanya, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, bunun yanında Hollanda, İspanya, İtalya, İsrail, Japonya öne çıkan ülkelerdir bu konuda.
Hı hı. Hı hı.
Ama dünyanın diğer ülkelerinde de uygulama hızla yayılmaktadır.
Hı hı. Şimdi ben yayına girmeden önce bir makale okudum tarımla ilgili. Bu makalede diyor ki İspanya, Suudi Arabistan, Çin, Birleşik Arap Emirlikleri ve Avrupalı şirketler özellikle Afrika ve Asya'dan toprak satın alıyorlar ya da toprak kiralıyorlar ki tarım yapabilmek için, kendi ülkelerinin toprakları yetersiz kaldığı için. Şimdi bu ülkelerde acaba topraksız tarım teknolojisi kullanılmıyor mu ve bu ülkeler topraksız tarım teknolojisine kafa yormuyorlar mı?
Şimdi efendim haklısınız da Topraksız tarım teknolojisini kullanmak ne olursa olsun ülkenin şartlarına da bağlı. Bir, ülkenin toprak genişliği nedir? Eğer bir ülkede toprak yoksa veya toprak sıkıntısı varsa tabii ki bir toprak kiralamak ucuza gelecektir. Artı bir de tabiat şartları var. Ne olursa olsun az önce söylediğimiz gibi bitkinin beslenmesi için havanın, ortamın çok büyük önemi var. Mesela ben bundan bir süre önce Medine'deydim. Yine bir sera kurulması için gitmiştim. Orada havada mesela hiç rutubet yok. Hava sıcak ama enerji ucuz olduğu için serinletmek hiç problem değil. Klimalar kuruldu, şeyler kuruldu. Şimdi durum böyle olunca kendi ülkelerindeki girdilerin çok olmasından dolayı o ülkelerde toprak almak peşinde olabilirler. Bu gayet normaldir.
Anladım. Yani özellikle Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelerde sıcaklıktan dolayı topraksız tarımda zor koşullarda olabiliyor.
Tabii.
Maliyetleri yüksek olabiliyor diyorsunuz.
Kesinlikle, gayet tabii, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Şimdi pardon lafınızı kestim.
Lütfen.
Mesela şöyle düşünün. Türkiye şartlarında, İstanbul şartlarında yazın sıcaklığın 30-35 dereceye çıktığı dönemlerde 25 günde, 30 günde bir marulu hasat edebiliyorsunuz. Ama şu dönemde bir marulun 3 aydan önce yetişmesi mümkün değil. Ama öyle bir sıcak ülkede düşünün, 25 günde bir marul hasat ediyorsunuz. 25 günde bir marul hasat ediyorsunuz. Domates bitiyor, yeniden ekiyorsunuz. Bitiyor, yeniden ekiyorsunuz. Çünkü hayat, hava şartları çok uygun. Ama İstanbul'da 2 defa domates almak çok zor. Antalya'da belki, ama belki ikinci hasatta biraz hormon kullanılabilir.
Güney daha fazla.
O sakıncası var. Ama orada böyle bir şey gerektiğini tahmin etmiyorum. Onun için tercih edilebilir belki.
Evet. Peki Türkiye'de uygulanma oranı nedir? Aslında biraz önce örtülü seracılıkta çok az bir oran olduğunu söylemiştik.
Evet. Evet. Türkiye gecikmeli de olsa topraksız tarımla tanışmıştır ve topraksız tarımın içindedir. Türkiye ilk defa 1995 yılında 100 dekarla uygulamaya başlamıştır. 2000 yılında bu rakam 200 dekar olmuştur. 5 yılda ancak 100 dekar ilave edilebilmiştir. 2009 yılında yaklaşık 2500 dekar, bugün de 5000 dekar civarındadır. Toplam örtü altı üretim alanımız 600 bin dekarın üzerindedir. Eğer oranlama yaparsak bu %1'in bile altında bir rakamdır. Gelişmiş bu sistemde öne çıkan ülkelerde örtü altı tarımın artık tamamına yakını, %95'i, %100'ü topraksız tarım şeklinde yapılmaktadır. Bizim de bu oranlara çıkmamız lazımdır. Zamanı gelmiştir.
Bizde bu kadar oranın düşük olmasını biraz önce söylediğiniz gibi, yani bunun bir bizim zaten toprağımız var, topraksız tarıma ihtiyacımız yok anlayışından kaynaklanıyor diye düşünüyorsunuz.
Tabii kesinlikle bir kere fikir o. Evet, fikir o, evet. Evet.
Evet. Peki topraksız tarımda üretilen Ürünlerin maliyeti diğer ürünlere göre daha mı yüksek, daha mı düşük?
Tabii efendim, kesinlikle.
Yani pazarda tüketici alırken ne kadar para ödeyip alıyor diğerine oranla?
Şimdi orada da tabii çok büyük bir çelişki var. Ne olursa olsun pazara baktığımızda zaten pazarda topraksız tarımda yetişen ürünleri bulmak çok zor da. Ama bir pazar bulunmuş, topraksız tarım üreticisi ihracat yapmayı yeğliyor. Çünkü oradan iyi para kazanıyor. Eğer bunu iç piyasaya vermiş olsa ne olursa olsun mantıklı düşünüldüğünde topraklı tarıma göre çok daha ucuz yememiz lazım sebzeleri. Niye derseniz gübre maliyeti toprağa göre 1/3 veya 1/4 oranında. Su maliyeti öyle. İşçilik, bugün düşünebiliyor musunuz? Hasat mevsimi değilse çapalama yok. Ot koparmak yok, ot yolmak yok. Bugün bir dönümlük serada bir kişi serayı denetleyebiliyor. Ama bir dönüm toprakta bu olabilir mi efendim?
Olamaz, mümkün değil.
Mümkün değil. İşçilik de çok az. Geriye ne kaldı? Sadece ve sadece satış politikası kaldı.
Dolayısıyla aslında gıda fiyatlarının düşmesinde de ciddi etkisi olabilir topraksız tarımın diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle olması lazım. Evet efendim.
Çünkü toplam maliyetler düşük olacak. İş gücü maliyetleri, ilaç maliyetleri vesaire açısından bakıldığında.
Gayet tabii, gayet tabii. Gayet tabii, kesinlikle. Evet.
Harikaymış bu topraksız tarım. <laughs> Görünen o ki yani bu teknolojinin yaygınlaştırılması gerekiyor.
Evet. Evet.
Peki Türkiye'de şimdi geçtiğimiz yıllara baktığımızda şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Son 10 yılda yani 2004-2013 arasındaki dönemde 27 milyon, daha doğrusu 29 milyona yakın dekar tarım arazisini kaybetmişiz biz.
Dekar. Evet.
Ve Türkiye ciddi toprak kaybetmeye devam ediyor.
Evet.
Tarım arazisini kaybetmeye devam ediyor. İşte biraz önce konuştuğumuz turizm tesislerinin yapılması, kentlerin yapılması, sanayi tesislerinin yapılması, madencilik gibi alanlara ayrılıyor bunlar.
Tabii.
Evet.
Şimdi buradan baktığımızda aslında topraksız tarım bu kaybı da önleyebilecek ve tarımsal üretimin azalmasını da engelleyebilecek bir çözüm gibi duruyor.
Bir taraftan dünya toprakları bu şekilde tarım topraklarını kaybediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Önce şu tespiti bir yapmamız lazım. Arzı olmayan tek şey topraktır. Bir defa kaybettiğimiz zaman, yani tarım alanlarımızı biz artan nüfusa göre istediğimiz kadar büyütemeyiz. Dünyanın belli bir yüz ölçümü var. Bunun belli bir kısmında da tarım yapabiliyoruz. Bunu kaybettikten sonra tekrar bunu geri kazanma şansı, tarım topraklarını tekrar artırma şansı yok. Öbür taraftan toprak kaybının yanında topraklı tarımda topraksız tarıma göre su kullanımı uygulaması diyelim, gübre uygulaması 4-5 kat daha fazla.
Bitki bundan bir kısmını faydalanır, bir kısmı bunların toprakta kalır. Verilen gübrenin büyük bir kısmı dolgu maddesidir. Bir kısmı etkili maddedir. Bu etkili maddenin bile az bir kısmını bitki kullanır, geri kalan kısmı toprakta kalır. Tüm bunların sonunda topraklarımızda çoraklaşma, tuzlanma, öbür taraftan erozyon, toprak yorgunluğu gibi nedenlerle bir taraftan topraklarımızı tümden inşaata kaptırırken bir taraftan da verimliliği azalıyor dünya topraklarında. Bütün dünyada trend bu yönde. Öbür taraftan topraklı tarımda uygulanan tarım ilaçları doğal dengeyi bozuyor, insan sağlığına zarar verebiliyor, kalıntı bırakabiliyor. Bu yönden de bir sıkıntıları var. Topraksız tarım mutlaka ki bütün tarımsal üretimi topraksız tarımda gerçekleştiremeyiz. Ama topraklı tarım, topraksız tarım bu sıkıntıların bir parça önüne geçecektir diye düşünüyorum.
En azından örtülü seracılık biçimindeki tarım şeklinin buna dönüştürülmesi
Kesinlikle.
Evet efendim.
gerçekten hem gıda fiyatlarının düşmesine yardımcı olacak hem de toprağın daha fazla korunmasına yardımcı olacak <laughs>
Kesinlikle.
Sonra efendim bir de şöyle bir şey var, bilmiyorum.
gibi görünüyor.
İşte bir de şu açıdan bakarsak bugün köylerimizden kentlerimize büyük bir akış var.
Evet.
Çünkü artık yeni yetişen nesil diyelim, öyle toprakla uğraşmayı, yorgunluğu maalesef pek sevmiyor. Ama eğer topraksız tarım dersek ne olursa olsun annelerinin babalarının yorulduğu kadar yorulmayacaklar. İkincisi, bu iş ne olursa olsun eskisine göre çok daha karlı olacak ve ne olursa olsun teknik bir tarım olduğu için bilinçli insanların eline geçecek. Bu açıdan da tekrar köyden, kentten köye doğru bir akım olacak. Çünkü ne olursa olsun bu tarımı yapabilecek topraklarımızı yine köylerimizde bulacağız. Ama şunu da politikadan çok anlamam ama biz her köyümüzü ne olursa olsun mahalleştirirken, şehirleştirirken yarın birileri kalkar da şehirde bunu yapamazsınız derse o zaman ne yaparız bilemiyorum. Biraz dikkat etmek lazım gibi geliyor bana.
Evet, şimdi şehirde bunu yapamazsınız derken dediniz,
Olamaz mı efendim?
izlediğim videolarda dikey tarım denilen bir yöntem vardı.
Evet. Evet, evet.
Siz de biliyorsunuz mutlaka ve orada katlı binalarda, işte 10 katlı 20 katlı binalarda seracılık yapılıyordu, topraksız tarım yapılıyordu.
Evet. Evet efendim. Evet efendim.
Bu yaygınlaşacak mı? Bu yöntem de yaygınlaşabilir mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle yaygınlaşacak. Niye derseniz, çünkü bugün ne olursa olsun insanın kendi yetiştirdiği bitkiyi yemesi kadar zevkli ve güvenilir bir şey yok. Kesinlikle. Çünkü ne olduğunu biliyorsunuz. Ben bugün torunlarım balkonlarında yetiştiriyorlar. Efendim ben balkonda yetiştiriyorum ve gerçekten emin olarak, çünkü ne verdiğimizi biliyoruz. Bugün insanlar Bunu amatörce bir zevk olarak yaparlarsa tabii ki bugün evinin balkonunda yapan yarın mimari şekiller değişecek. Belki sadece tarım yapmak için teraslı çok güzel evler yapılacak. Veya önünde bu dikey tarım dediğiniz sisteme uygun projeler gelişecek. Tabii ki yapılacak. Mesela bir şeyde vardı. 30 bin kişinin yaşadığı bir 30 katlı binada 50 bin kişiye yetebilecek sebze yetişiyor. Bu ne kadar güzel bir şey. Düşünün, bir apartman düşünün, dışarıyla alakası yok veya tabii ki hepsi için olamaz ama domatesini, biberini, şunu bunu yetiştirecek imkanlara sahip.
Kendi bahçeleri var.
Ne kadar güzel bir şey.
Evet, evet, harika gerçekten.
Değil mi?
Çok teşekkürler geldiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili izleyiciler, bugün topraksız tarım, tarım arazilerinin küçülmesine ve gıda fiyatlarının artmasına çözüm olabilir miyi konuştuk ve gerçekten pek çok faydasının olduğunu gördük. Hem maliyeti düşük, hem elde edilen ürün çok lezzetli ve kaliteli, hem de pek çok açıdan toprakların zarar görmesini engelleyen bir üretim teknolojisi. Umarım Türkiye'de önümüzdeki günlerde yaygınlaşır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.